Selam millet, ben Şefik ve bu da Six Days in Fallujah ya da Türkçe ismiyle Felluce'de altı gün. yirmi iki Haziran'da çıkış yapan bu F P S oyunu Irak Savaşı'nın ikinci Felluce Muharebesi'ni konu alıyor. El-Kaide'nin kontrolündeki Irak topraklarında gerçekleşen savaşın atmosferini en gerçekçi şekilde oyunculara aktarmak isteyen oyunun dikkat çeken ilk özelliği zor olması. Bu nedenle tek başınıza görevleri bitirmek zor ama neyse ki dört kişiye kadar eşli oyun desteği sunuluyor ve davet sistemi ya da matchmaking sayesinde yalnız kalmıyorsunuz. Erken erişim sürecindeki oyunda şimdilik dört farklı bölüm var ve bu nedenle tekrar oynanabilirlik düşük diye düşünebilirsiniz. Ancak bir bölüme her başladığımızda sokakların, binaların ve düşmanların pozisyonları rastgele dağıtılıyor ve bu da sorunu ortadan kaldırıyor. Mete ile oyundaki dört bölümden üçünü oynadık ve bunlardan ikisini de bitirebildik. Üçüncüyü henüz bitiremedik. Daha sonra bunlardan ikisini tekrar oynayalım ve kayıt alalım dedik. Videonun kalan kısmında bu iki bölümü izleyeceksiniz. İlk bölümde teröristlerin bir mahalledeki cephaneliğini bulup imha etmeye çalışıyoruz. İkinci bölümde de El-Kaide karargahlarından birine sızıp burayı temizlemeye ve konvoy gelene kadar da kontrolü elde tutmaya çalışıyoruz. İyi seyirler.
Lightning two, Spartan three. Convoy en route. Stand by for fire support mission. Spartan three, we are seeing R P G activity in your A O.
Evet.
We can't get in there. Roger. First squad, Spartan three. Stand by for orders. Accurate R P G fire coming from a house in your A O. Shut that shit down. Over. Copy, Spartan three.
We gotta clear the way for our air, first squad.
Sanırım R P G geliyor dedi.
Let's go.
Değil mi?
Doing it!
Evet.
Soldan soldan gidiyorum yine. Ama haritaya bakmadık hiç. Böyle bir haritaya bakalım.
Dört tane bina önümüzde var. İki tane de sağ tarafta var.
Önümüzde dört tane varsa bunlardan başlayalım. Temiz gibi. Bir de soldan gidince bu abi geldiği için bizle. Aha, R P G geldi vallahi.
Shit, that was an R P G! Target must be close by!
Ee, çatıda birini gördüm.
Burada mı?
İkinci bina, ikinci bina.
Gördüm. Sıktım ama ölmedi. Kaçtı mı o? Öldü mü yoksa?
Ee, ilk binanın üstüne doğru çıkacağım. Belki bir görüş açısı yakalarız.
Tamam. Öbür tarafa bakıyorum hala. Bizim araç geliyor. Senin binanın altından dışarı sıkan yok.
Biri mi var?
Yok yok.
Tamam.
Bekledim, bir ses yok.
Üst kat boş, açı yok.
Var, aşağıda var. Bir tane aldım, bir tane daha olması lazım. Evet, sıkıyor buraya.
Merdivenden ineceğim aşağı içeriye. Hiçbir şey yok.
Aha, dışarı çıkmış.
Dışarı, dışarı çıktı, dışarı çıktı.
Evet, aldım onu. Hala sıkan var.
İniyorum şimdi.
Kolunu görüyorum da. Ah kaçırdım.
Öldü.
Alttaki mi öldü?
Bir tane daha var.
Ha sen merdivendeymişsin. Geliyorum.
Üç tane düşürdüm.
Kapıyı açayım.
İçerisi boş.
Kapıyı açtım. Geldim.
Komple boş bu bina. Yukarıdan geçiş yok diğer tarafa. Ya da açı yok.
Hello.
Yine dışarıya ilerlememiz lazım.
Weapon cache buldum bir tane. Yan binaya o zaman değil mi?
Evet.
Belki oradaki de buraya gelmiştir. En dışarıdan geçiliyor. Duvar.
Tamam. Zaten bir tanesi binanın dışındaydı içeridekilerin.
Hop. Karşıda adamlar var. Ama en dışarıda gibi. Böyle koşayım hatta.
Tamam.
Binanın öbür tarafındaki duvar. Dışından gibi.
Tamam. Binanın içinde ses var.
Ee, karşıda delik var ya duvarda. Orada biri geçip geçip duruyor sanki ama.
Tamam.
Ben de geldim buraya.
Düşürdüm bir tanesini. Duvarın üstünden atlıyordu.
Kapıyı açayım mı?
Olur. Bir tane daha düştü aynı şekilde.
Açtım. Adam var.
Devamı var.
Allah. Ben sola kıvrıldım. Kapı kapalı. Bir tane daha aldım.
Ben sağdan ilerledim.
Ben bu oda güvende gibi. Ama reload yaptım. Burada,
Giriş kat boş.
burada yukarı merdiven var.
Aşağı inen merdiven var burada da.
Ama çıkıyorum. Bir ateş ediyor yukarıda. Sen, sen mi ettin?
Ben aşağıda birini aldım. Burada sağlam bir cephanelik var.
Yine weapon cache.
Buraya gel abi, aşağıya.
Geliyorum. Burası tamam. Buranın bir tek bal e, çatısı var. Kapısı da açılmış.
Biri var içeride.
Oo. İki kişi aldım.
O kapıdakini ateş ediyordun herhalde. Ben odadayım.
Evet evet.
Bir tane daha var aynı yerde. Bandaj yapıyor.
Aldım. Bir tane daha geldi. Dört oldu.
Bana doğru gelebilirsen aşağı inmemiz lazım.
Geldim. Sen burada bir kişi almışsın.
Temiz aşağısı.
Reload yapayım. Tamamen mi temiz?
Evet evet.
Bunlar ne ya?
Patlatmamız gerekiyor orayı.
Aa burası.
Hemen kaçmamız gerekiyor sanırım. Geliyorum.
Geldiğimiz yöne gidiyorum. Biri var içeride, ölmemiş olabilir.
Ee, arkadan kaçtın değil mi?
Öldürdüm. Geldiğimiz yöne kaçtım.
Öldüm.
Dışarıdayım. Nasıl ya?
Binayla beraber patlamış olabilir miyim?
Ben tam kapıdayken bina patladı.
Arabadan beni. Binanın içinde durmamak gerekiyormuş demek. Merhaba.
Merhaba.
Ee, çıkacağımız yer neresi?
Güneye gitmemiz lazım.
Kim?
Düz karşıya gidip sağa döneceğiz.
Yine orada mı? Duman olduğu yer değil mi?
Evet. Dumanın olduğu yer ya tepeye doğru pingi gözüküyor aslında. Binanın arkasına doğru.
Ben göremedim.
E, alta basılı tutsan.
Yok. Koştur koştur gidiyorum.
Hmm. Helikopter ilerliyor.
Birileri çıkacak önümüze muhtemelen. Aa evet.
O
Adam var orada. Bir tane aldım.
sol tarafta açık vardı bir tane Simon arkasına doğru.
Oo dolu. Aynen, biri sola kaçtı. Dumanın içine doğru girdi.
Sağda binada var. Ben düştüm.
Öldün mü? Gelebiliyor musun?
Sürünüyorum.
Kaldırıyorum.
Geldim.
Stay with me, brother. I'm patching you up.
Smoke attığımı umuyorum, oraya bir tane attım ama. Gerçi smoke bizi pek korumuyor. Onlar da bodoslama daldığı için.
Evet.
Şimdi bir tane aldım.
Ee, sağ taraftaki sağlam bulunan ilk binanın yol kenarındaki üstünde sniper vardı.
Buradan gidebilir miyiz sence?
Şöyle burada harabelerin içinden belki daha rahat gideriz. Biri aşağıda geziyor.
Buradan niye geçemedim ya? Geliyorum. Biraz açığa çıktım gibi ama. Çatıda bir tane aldım. İkinci katta.
Sağ boş.
Geliyorum. Kaçtık.
Moving through your area. Keep your heads down out there.
Başarılı, evet. Sandığımızdan daha çabuk oldu. <laughs> Ee, kaç tane silah şeyi aldık yalnız? Bir mi? Ben bir tane gördüm.
Bir tane de ben aldım.
İki tane almışız. yirmi altı kişi öldürmüşüz. Bir ben havaya uçtum. Binada durmamak gerekiyormuş. Aynen, iki tane weapon cache. sekiz dakikada bitmesi gerçekten mucize. Yani biz bunu bir kere bitirmiştik daha önce ve on denemede falan bitirmişizdir en az. sekiz buçuk dakikada bitti.
T A C Air, this is Fishfinder. This is T A C Air. I'm seeing multiple combatants on a rooftop south of L R P Butler. Could be the A Q I headquarters you're looking for.
Aa, tam ortada birileri var.
Over. Roger that. I'll send in third squad to clear them out. Third squad, this is Spartan three.
Hemen arabanın arkasına geçtim.
Iron Mountain convoy is approaching L R P. E T A twenty mics. Clear and hold that A Q I headquarters until convoy arrives with resupply.
Onu gördüm, aldım bir tane.
Biri düştü.
Sağa döndü. Allah razı olsun. Allah.
Sağda çatıda.
Aldı mı?
R- R P G olması muhtemel. Birine sıktım ama ölmedi. Öldü şu anda. Bir kişi daha vardı çatıda. Sniper var uzakta. Sen ilerlemezsen ilerlemez.
Sevgili araç. Seni bizi koruman lazım.
Ben binaya yaklaşıyorum.
Ben de geliyorum deparlaya. Burada durulmaz.
Heads up. Looks like mortar fire coming from a rooftop somewhere near your position.
Mortar. Hemen bir binaya girmemiz lazım.
We can't pinpoint the source. Keep your eyes open and your heads down.
İlk bahçelere dal. Ben burada bir çatı buldum gerçi.
Girdim.
Oo, bir dakika. Ha yok, adam sandım. Geliyorum. Ee, ben de girdim. Yine de.
Açıyorum.
Weapon, weapon cache buldun değil mi?
Hı hı, bir tane weapon cache aldım. Burası boş.
Tamam.
Karşı kapıyı açıyorum.
Ben arkamıza bakıyorum.
Boş.
Orası öbür tarafa açılıyor mu?
Açılıyor.
Ses var sanki.
Ses var. Yanda olabilir, yukarıda olabilir. Bahçeye açılıyor burası zaten.
Yukarıya bakıyorum ben.
Oh. Bahçede biri var.
Ne taraf?
Sola doğru. Bu sarı duvarın arkasına doğru galiba.
Çatı. Çatıya baktım ama çatıda göremedim. Bak çıkın direkt.
Evet, binadan sıkmışlar herhalde, kapı açık.
Evet, sesi geliyor.
Bir tane aldım.
Kurşun geliyor. Sen bina...
Atladım içeriye. Soldaki binaya girdim.
Buradan mı girdin? Tamam, ben de sağdan geliyorum.
Tamam.
İçeride.
Benim tarafta alt kat boş. Kapı açacağım sana doğru.
Bir kişi kaçırmış olabilirim.
Üst kata çıkıyorum.
Aa, aklıma gelmiş. Vuruldum.
Destek lazım mı?
Ee, yaram yok.
Geldim, arkandayım.
İçeride adam var.
Bir tane aldım.
Reload yapıyorum.
Yukarıya çıkıyorum.
Sen nereden çıktın?
Yukarıya çıktım. Mortarı buldum.
Bizimki de sıkmaya başladı. Yine vuruldum ya. Karşıdan vuruldum, senin o taraftan.
Hayatta mısın?
Evet.
Düştün mü?
Yok yok. Yaram yok.
Tamam, mortarda kimse kalmadı galiba. Aşağıda kapı açtı. Ve compound'un dibindeyiz.
Ee,
Karşımızdan mermi geliyor. Mermi geliyor buraya doğru.
aa evet gördüm. Alttakini vurdum mu emin değilim yalnız.
Abi iki çıkış var yukarıya. Ben koşuyorum mortarları imha etmek için.
Tamam. Karşıdaki adamı gördüm. Bir tane aldım. Atlayan sen miydin?
Yok. Bandaj yapıyorum.
Nereden sıkıyorlar ya? Aa, yine o compound binasından sıkıyorlar. O binada birini aldım.
Öldü o.
Altımız güvenli mi ondan emin değilim.
Oh, arkadan sıkıyor.
Ben yer değiştiriyorum.
Yan binada geldiğimiz tarafta üst katlarda ses var.
Oh evet gördüm. Birini aldım.
Mortarlar bitti.
Güzel.
Bahçede birini aldım. Ne durumdasın?
Şu an iyiyim. O binaya gidebiliriz aslında.
Bir reload yapacağım hızlıca.
Ben de bakayım. Bir kurşunum kalmış. Ben de yapıyorum. <laughs> Buradan aşağı ineceğim de orada iniş var mı? Kurşun geldi.
Oh! Sniper vurdu galiba. Geri geliyorum.
Sen neredesin?
Aşağı indin mi sen?
Yo.
Geldim. Compound tarafından vuruldum.
Ha, yaralısın.
Arkasından da olabilir sniper.
Bu binanın altından bir emin olamadım ben yalnız.
Abi o zaman şunu açayım.
Arka temiz gibi.
Senin karakterin mi o çıkardı o sesi?
Bilmiyorum. Sen nereye gittin?
İyi, alttan yan kapıya girdim.
Ha tamam.
Temiz.
Direkt o binaya doğru gidelim o zaman.
Şöyle bakayım. Temiz, tamam. Geliyorum sana. Oradan mı buradan mı?
Ee, buradan gidelim.
Tamam. Sağa dikkat et. Sağdaki binaya bakmadık. Biri zıplayıp duruyor sanki ama.
Ama arkadan vurulmak dışında bir riskim yok gibi. Solumda ses var. Tabii ki.
Aynen içeride.
Spartan three, third squad's about to make entry on the complex.
Buradan giriş yok.
Girdim bahçeye.
Nereden yedin kurşunu?
Karşıda. Öldü.
Nerede? Duvarın kenarından bana bakıyordu ya arkadan biri. Ee,
İçeride biri var. Hemen sağda içerideki kapıda.
ben bir sol arkaya bakayım gelen var mı diye. Giriyor muyuz buradan?
Ben de bir sağdan ileriye bakacağım hızlıca.
Tekrar bakıyorum sola.
Açık alan boş gözüküyor.
Buradan iki kişi geldi, aldım.
Kaç mermi var? on altı. Geldi biri yakın. Aldım.
Bir tane daha aldım ben burada. Reload yapıyorum.
Girdim içeriye. Sağdaki kapıda var. Yakın direkt.
Burada mı?
Sağ sağ daha sağ.
Ha.
Tam sağda. O değil, o değil. Öbür sağ.
Yok biliyorum biliyorum.
Tam sağında kapı var.
Vuruldum. Ama iyi, iyiyim.
Aldım bunu. Bir üstümü kontrol edeceğim. Tamam.
Burada aşağı iniş var. İniyorum ben.
İn abi. Arkandan da.
En azından en azından tek yön olur. Bir tarafı tutarız. Hop. Vuruldum. Üstüme bakmam lazım. Bir daha yoktur umarım. Var. Ama bilmiyorum da e, first aid yapıyorum.
Tamam.
Umarım son kişiydi bu içerideki. <laughs> Bayağı şans hayatta kalıyorum yani. İçerisi temiz. Son kişiymiş harbiden.
Tamam.
Vay, yukarı geliyorum. Ne taraftasın?
Direkt merdivenin üstündeyim.
Tamam. İç odaya girdik mi? Bunun çatısına çıkacağız değil mi?
Evet. Sağ temiz.
Merdiven burada. Bir alt katı kontrol edelim. Koridor var, temiz.
Sen mi sıktın?
Ha, yok. İleride merdiven olabilir sağında.
Ses geliyor, evet.
Burası temiz. Dışarıdan sıkıyorlar. Öldürdüm.
Tamam.
Merdivene gittin mi?
Yok. Gideyim mi?
İstiyorsan git, ben de buradan çıkayım, aynı anda ilerleyelim.
Çok karanlık ya.
Maalesef.
Yani
Ee, burası direkt balkona çıkıyor.
e, burada bir odada biri var. Tarıyor. Birini aldım.
Ee,
Burada birini aldım.
içeriye fenerle bakıyorum. Gördüm seni. Geliyorum.
Ha tamam. Aynı yere gelmişiz. İç dış. Burada bir şey yok. O balkonda mı?
Balkondan yukarıya çıkış var. Oraya gideceğiz o zaman.
Ben bir reload yaptım.
Dışarıda şu anki bakış açımıza göre sağda kocaman bir açık alan var. Orada çok kalabalıklar. Gözükmeyelim fazla oraya.
Tamam.
Çıktım yukarıya. Boş.
Sesler geliyor yalnız. Bayrağı indirmeye gidiyorum.
Tamamdır.
Şimdi aşağı doğru bakıp kendimizi mi savunacağız?
Evet.
Çok gösterme istiyorsan.
Harabe tarafında bir kalabalık var. Onlara sıkıyorum.
Şarjörüm full, bekliyorum ben burada.
Spartan three, we got major enemy action here. We could use some backup.
Hadi bakalım.
Copy. You got help coming.
Bayrağı indirmemize bayağı kızdılar.
Bandaj yapıyorum.
R P G ile falan saldırmadık. Onlar tutarız gibi geliyor bana buraya ama.
Evet.
Bizim çıkmamızı beklemez onlar. Aha. Bir tane aldım. Bizim araç da mı sıkıyor? Bir tane daha.
Evet.
Aldım.
Binaya yaklaşmaya çalışıyorlar zaten bu taraftan da. Bekledikleri yok.
Adam öyle bir koştu ki bir an hazırlıksız yakalandım.
Bu ikinciydi. Yine geliyorlar galiba.
Bir yerde bir kapı açtılar altımızda.
Bizim araçtan alıyoruz haberi. O bir tarıyor. Bir tane daha aldım.
Bir reload yapacağım.
Bir tane daha aldım. Gelin gelin. Hop. Farklı bir açıdan sıktı. Geriye geldim o yüzden. Şu mu o? Aynen. Öldü. Reload yaptım. Bekliyorum. Yine bir koşu sesi var. Sağımda olabilir. Bir tane daha aldım.
Dışarıda görünür kimse yok şu anda.
Bro iyi ya. altı kişi aldım. Sesler geliyor ama. Bir tane daha var. Onu da aldım.
Vurdum bahçede.
Çatıyı tuttuğumuz sürece
Third squad, convoy's rolling up now.
oldu bu iş.
Insurgents are backing off. Copy that, Spartan three. We're making sure the compound is clear.
Tertemiz oldu burası. Ben yine de kafamı kaldırmaya korkuyorum.
Olmamış gibi yazdı ama.
Hala buraya gelmezler herhalde.
İki kişi aldım bahçede. Konuşuyorlar.
<laughs> Ben burada sabit duruyorum. Sen şeyi arıyorsun. Bahçede değil mi?
Ben bayağı rahat takılıyorum ya. Vu- vurmuyorlar durmazlarsa. Koşarak binaya gelmeye çalışıyorlar.
Acaba binayı mı şey yapmamız lazım? Girip temizlememiz lazım içeridelerse. Biz çatıyı tuttuk hep ama. Ses var. Galiba yakın hatta.
Evet, içeride.
Gelin gelin. O senin sesinmiş ya, kuş sesi. Bizim mi inmemiz lazım, ne dersin?
Hadi gidelim. Bu kadar adam vurduk.
İçeriden ateş etti sanki sana.
Ee, öbür taraftan sıkmış olabilir.
Diğer tarafa gittim. Aldım bir tane.
Aynen bir tane. Ben iki kişi aldım burada. Sen öbür taraftan mı indin?
Fenerimi görürsen şey yapma, evet. İçeride bir adam daha var binanın içinde.
Fenerini göremiyorum. Ama bir ses duyuyorum.
Dışarıya balkona atlıyorum. Atlayamıyorum. Yaralarıma bakmam lazım.
Bir kişi daha aldım.
Üst katta mı? Yani gir, orta katta.
Yok yok. Altta. Ha, orta kattır evet. Aa, önümden koştu biri.
Aldım bir tane.
Onu da vurdum.
Şu an orta katın içindeyim ben.
Senin feneri göremiyorum ben hala ya.
Yok, diğer taraftayım. Orta katı ikiye ayırmışlar. En alta iniyorum. Oh.
Öldüm.
Ben vurdum.
Benim vurdun.
Evet.
<laughs> Yakıştı mı bu?
<chuckles> Yanlışlıkla oldu.
Araba yakında mı? Aman dikkat et.
Gidiyorum arabaya. Ya gidemiyorum.
Niye gidemiyorsun?
Return to compound diyor.
Ayda. Neyse sen de bu iş o zaman. Ses geliyor. Kurşunun mu bitti?
E, fener yok ya abi diğer silahta.
Ha. Vay arkadaş ya. Evet. <laughs>
Copy that, third squad. We got a human team en route to soak up the intel.
Güzel vurdum ama.
Yani ölen ölen son kişinin ben olmuş olmam bayağı ilginç oldu. Aslında herkesi öldürmüşüz ama. Hemen şurada bilgilere bakalım. Çok önemli bilgi verilebilir burada. altmış beş kişi öldürmüşüz. Bir kişi ölmüş bizden. iki weapon cache. En altta ne yazıyor?
Ee, resmi olarak uyarıldı diyeyim.
<laughs> Kınama cezası aldı.
<chuckles>